Artık hesap sorabilirim. Yeşim Aras, bana neden yalan söyledin?
Ben mi yalan söylemişim? Sana. <laughs> Hangi konuda?
Abinin ayağının kırılması konusunda.
Aa! Kırık değil miymiş?
Yemezler canım. Ben o değil miyim işleri her gün bizimkilere yapıyorum.
Yapıyor valla. Ben bile yemiyorum artık.
Hı.
Evet.
Aa, dondurma varmış burada. Aa, kızlar hiç söylemiyorsunuz. Niye söylemiyorsunuz?
Yeşim.
Varmış. Aa.
Şuraya gel Yeşim. Kaçtı.
Şile'nin neresindeymiş bu konferans?
Bir gidelim de sonra sonra buluruz.
Emin miyiz Şile'ye gittiklerine peki?
Emin değiliz de Defne ile Ezgi her altı beraber yerler.
Heh. Yeşim'i de almışlar, tam olmuş. Halt kardeşliği. Of of, hadi gidelim beyler.
Bir dakika, bir dakika. Senin ayağın kırık değil mi?
Yo, basit ezik sadece.
Kırık yok, eminsin.
Yok. Nereden çıkardın ki sen onu?
Ulan Yeşim, ah ulan Yeşim. Abisine bizi söylemeyeyim diye bu yalanı söyledi değil mi?
Sen de çok üstüne gittin kızın ama.
Ay tamam. Ben kırdım bacağı. Numaradan yani.
Vallahi ama.
Dökül. Şimdi şöyle ki, Çınar tutturdu ilişkimizi abine anlatalım diye. Düşünsene abin abime diyecekmiş ki şöyle şöyle böyle böyle.
Öyle öyle.
Ne? Öyle.
E sen de abinin sizi mahvedeceğini söyle.
Ha, senin abini ikna etmek de kolaydı öyle.
Bulamadım bir kafiye. <laughs> Her neyse. Yalnız ben hala o bacağı niye kırdın onu anlamadım.
Şimdi şöyle, Çınar gidip söyleyeceğim dedi ya. En fazla dedi ki dövüşürüz, anlaşırız da dedi. Ben de dedim ki dövüşemezsiniz çünkü abimin ayağı kırık.
Deyiverdim.
Deyiverdin.
Deyiverdim vallahi.
E peki bu yalanın eninde sonunda ortaya çıkacağı hiç aklına gelmedi mi? Hı?
İşte ben de o yüzden ayağı kırık dedim ya zaten. Abimi ikna ettim, alçıyı taktırdım.
Ha, işte yalancının alçısı yatsı yakalamadan çıktı.
Yani evet, o konuda Yalın biraz beceriksiz yani bu yalan dolan işlerinde. Azıcık yavaş. Ama ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Yani aslında Yalın çok zekidir ama tembel. Kütük işte. Anca boyuna gitmiş.
Ay neyse işte kuşum, o kütük 2 hafta daha numara yapmayı becerebilseydi zaten siz o sırada çıkmaya başlayacağınız için ortada hiç sorun falan kalmayacaktı. Sonuçta kardeşiyle çıktığın adama kardeşinle çıkıyor diye laf söyleyemezsin değil mi?
Ay dur, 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 dur. Benim o kalasla çıkacağımı nereden çıkardın sen? Ay bu çok saçma bir fikir.
<laughs> Yani Defne lütfen yapma. <laughs> Ay bana yapma bari, bana yani, bana.
Defne yani ben bile yemem bunu yani. Yeşim hakikaten hiç olmaz.
Sen şimdi benim yakışıklı abimden hiç hoşlanmadığını mı söylüyorsun?
<laughs> Ya bir de yakışıklı diyor. Onun neresi yakışıklı Allah aşkına? Yani öyle çok değil de biraz. Çok az. Azıcık. Ay tamam ya. Çok yakışıklı oldu mu? Böyle Allah bir boy vermiş, bir pos vermiş, bir kas vermiş. Canım gerisini de koy vermiş. Hadi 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 kalkın bakayım. Konferans yolcusu kalmasın. Çaylar firmamıza aittir efendim. İtiraf Turizm hayırlı yolculuklar diler.
Ay itiraf turizm utanmış.
Bunu çok sık göremeyiz. İyice bakalım bir dön bakayım Defne. Bir de yan profil alsak.
Utandın mı sen? Çok mu yakışıklıymış? Ay çok mu yakışıklı?
Ay vurulmuş mu birisine bu?
Ay.
Ne?
Ya ay bir mıncırmayın ya, vurulmadım ben. Allah Allah bir durun da. Hadi binin bakayım arabaya.
Efendim Meftun abla?
Yalın. Müsteşar Bey burada. Ay, ayağın kırık diye geçmiş olsuna gelmiş. Yalın'ı görmeden gitmem diye tutturdu. Ay deden de yok burada, şirkete gitti. Ben ne diyeceğim şimdi bu adama, ne yapacağım?
Ben tamamen unuttum onu ya. Hastaneye kontrole gitti falan da Meftun abla.
Ay fena olmaya başladım. İnşallah batırmam yine.
Batırmazsın, batırmazsın. Hadi göreyim seni Meftune Sultan.
Ay adam yalan söylediğimi inşallah anlamaz. Bak vallahi çarpıntım tutmaya başladı Yalın.
Ne oldu?
Yalnım. Kankadaşımın kızıyla oynaman iyi olmadı. İpek'e yalan söylemen hiç iyi olmadı. Oğlum evladım, sen bittin.
Ulan Laz kızı, ulan Laz kızı.
Ne oldu ya?
Ne olacak? Ben Defne'nin peşinde, Defne'nin başıma sardığı adam benim peşimde. Baş belası ya.
Ha. Biz Yeşim'in peşinde değil miydik abi ya?
Bir peş, iki kuş.
3.
Hı?
Yok bir şey.
Ay ben soracağım soracağım. Çınar'ı ağlamaktan unuttum he.
Ne Yeşim'cim?
Şimdi biz kaçtık ya.
Evet.
E niye tıp konferansına kaçtık yahu?
Aa, yazılım konferansı vardı da biz mi kaçmadık? <laughs>
Ya hadi inin inin. <laughs> Ben konferanstayken siz plajda takılırsınız. Akşam da çıkarız.
Ay, evet ya. Ay ışığı, deniz, kumsal, sessizlik, huzur. En çok ihtiyacım olan şey ha. Ay.
Hani gelmeyecekti bu pislik?
Ya vallahi ben Tekin gelmeyecek diye biliyordum. Ama sen boş ver onu. Biz işimize bakarız, takılırız.
Ya ne boş vermesi ya? Ben bununla hayatta...
Ya siz kimden bahsediyorsunuz? Ha?
Tekinsiz Tekin değil mi o? Ha? Ezgi'ciğim, geçen sefer bu insan israfını yolamamıştım. Şimdi yolayım mı?
Kimi yoluyoruz?
Tekinsiz Tekin'i.
Tekinsiz Tekin kim be?
Beni aldatan eski nişanlım. Hadi binin.
Ne? Seni aldattı. Seni. Ay ben bu tekinsiz Tekin'in tüylerini tek tek yolmadan hayatta buradan ayrılmam. Yürü Defne.
Yürü Yeşim hadi be. Hazır kickbox eğitimi de almışım. Sen saçlarını yol, ben böğrüne böğrüne. Hadi.
Ya bir durun ya. Ya onu görmeye tahammülüm yok. Cidden yok. Hadi gidelim buradan. Lütfen.
Ama
Ben gidiyorum. Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Ya Ezgi. Bak ama olmuyor böyle şimdi ha. Geri mi döneceksin yani?
Ya. Bir soralım neredeymiş bu konferans?
Tamam ben soruyorum.
Sor bakalım.
Defne'nin telefonu da kapalı. Yeşim'inki ne alemde?
Hayatında ilk defa kapalı. Normalde şarjın azalmasına bile katlanamaz ama tabii senin çakal kardeşin.
Çakal derken?
Yani uyanık, akıllı, cin gibi maşallah.
Ha, cin gibi doğru. Ama ben o cini bir çarpacağım var ya, görecek ortadan kaybolmak neymiş.
Barutçu be. Tamam haber vermeden kaybolmaları hoş değil de kaça kaça konferansa kaçmışlar yani. Bence o kadar da kızmanın alemi yok. Alıp kızları dönelim hemen.
Yok, o iş öyle değil. Bugün konferansa eyvallah dersen yarın arkası gelir.
Arkası gelir.
Bugün konferans, yarın Las Vegas.
Bugün konferans, yarın Las Vegas.
Aynen öyle.
Dağıtsak mı o konferansı? Malum bugün konferansı dövmeyen yarın Las Vegas'ı döver.
İcabında onu da yaparız.
Vallahi sana güvenim sonsuz. Yaparsın.
Sen geç dalganı bebe geç. Sen tabii bilmiyorsun ormanda kuzuları korumanın tek yolunun ne olduğunu.
Neymiş o yol?
Kuzuları ormana göndermemek.
Abi sen hakikaten aşmışsın ya. Senden öğreneceğimiz çok şey var.
Gerekirse ormanı yakacaksın, kuzuları ormana göndermeyeceksin.
Ne diyeyim? Büyüksün abi.
Eyvallah koçum.
Kimse bilmiyor tıp konferansını ya. Ben şu tarafa bakayım.
İyi ben de şu karşıdakilere sorayım. Dağılalım beyler.
Ay nereye gitsek ki acaba?
Ya bilmem. Yani İstanbul'a dönmeyelim de. Ha Ezgi ne dersin? Konferansa geldik, konferansamadan dönmeyelim. Belki buralarda yakınlarda başka bir tane daha buluruz ha. Yani buradan bir çıkalım da istediğimiz yerde dururuz, olur mu?
Yeşim sen geçsene.
Ezgi. Ezgi canım. Sen iyisin değil mi? Bak sakın o tekinsiz Tekin'in seni üzmesine izin verme, tamam mı canım?
Benim biraz yalnız kalmam lazım. Birazdan dönerim, olur mu? Sonra istediğiniz yere gideriz.
Tamam. Tamam canım, sen git. Sen git. Ben de şuradan su filan bir şeyler alayım, tamam mı?
Ay bana da dondurma alsana. Vallahi açacağım telefonu. Çınar öküz aramış mı bir göreyim en azından. Sonra hemen kapatırım. Yani abimler bulsalar bile yetişemezler. Heh. Ay. Bir kere bile aramamış. Ay beni aramayan bir adamdan kaçıyorum ben yahu. Arama.
Tamam abi sağ ol. Lan küçücük yer niye bilmiyorsunuz ya? Aha kuzular buralarda.
Dondurma yiyelim mi seninle?
Deniz abi bak. Tam buradalar görüyor musun? Abi sen eğer buradan gidersen ben de buradan gideyim sonra onları kırdım. Aha kırmızı başlıklı kuzu.